bin altı yüz seksen üçte Viyana kuşatması hedefine ulaşamayınca maddi güç Siyonizmin eline geçti. üç yüz elli seneden beri üç yoldan bir tanesi dolar para vasıtasıyla dünyayı kontrol altına aldılar. Çünkü doları dünya parası yaptılar. Bu Siyonizmin parasıdır. Öbür ikincisi dünya kuruluşları, Birleşmiş Milletler, UNESCO, UNICEF, Dünya Ticaret Teşkilatı, hepsi bunlar Siyonist kuruluşlardır. İfsat kuruluşlardır. Hakkı aramazlar. Ufak bir zümrenin dünyayı sömürmesine hizmet ederler. Bir üçüncü hususta işbirlikçilerdir. İşbirlikçilerdir. Doların üzerine bakacak olursanız orada bir mühür görürsünüz. Bu görmüş olduğunuz mühür, bu bir dolar. Bu bir dolar. Amerika'nın Merkez Bankası yoktur. Yedi tane yedi tane Beni İsrail'in bankası bir araya gelmiş ve onlar Merkez Bankası fetholmuş.
Şöyle tutalım.
Bu para Siyonizmin parasıdır. Amerika bunu kirayla kullanıyor. Siyonizmin parası olduğu için şuraya Siyonizm mühürünü koymuş. Bu mühürün üzerinde Latince Aniyut Ketbus. Dünya hakimiyeti erişildi diyor. Neyle? Bu dolarla. Ve şu işbirliği teşkilatıyla. Yeni dünya düzeni dediği on üç katlı piramitle. Bu on üç katlı piramidin ne olduğunu Rockefeller'e otuz sene basın müşaviri yapmış. Şu kitabın yazarı Gary Allen açıklamış. Diyor ki bunlar Siyonizmin Dünyayı İdare Teşkilatı'dır. Bunların bir kısmı görünen teşkilatlardır. Hayır teşkilatı görünüşündedir. Asıl maksatları Acemi Erat Muayene İstasyonu'dur. Yani siz biraz palazlandınız mı size kredi verir, bizim yemeğimiz var der, götürür. Bu hafta da siz konuşun der. Acaba sizi Siyonizm hizmet ettirebilir mi? Bunu kontrol eder. Bu kanaate varırsa sizi üstteki localara terfi ettirir. Binay Birit ve Bilderberg, bunlar da Siyonizmin teşkilatlarıdır. Bu kısım görünen, bu üstü görünen, altı görünmeyen. Bunun üstünde ise asıl karar kademesi, hiç görünmeyen. üç yüz Meclisi demek, üç yüz tane en zengin Beni İsrail mensubu. Amerika'da Rockefeller, İngiltere'de Rothschild, Fransa'da onun teyzesi David Rothschild, Agnelli, Mitsubishi vesaire gibi kuruluşlar. Bu üç yüz Meclisi'nin üyesidir. Bunlar her gün şifreli internette konferans yaparlar.